İkinci ders. Kardeşleri tarafından nefret edilen Yusuf. Merhaba. Bugün Yusuf'un hikayesinin ikinci dersine geldik. Bugün Yusuf'un kardeşleri tarafından nasıl nefret edildiğini anlatacağız. Bu hikaye Yaratılış kitabının otuz yedinci bölümünde geçmektedir. Yaratılış otuz yedinci bölümün birinci ayetinden yirmi sekizinci ayetine kadar bakalım. Yakup babasının yabancı olarak kalmış olduğu Kenan ülkesinde yaşadı. Yakup soyunun öyküsü. Yusuf on yedi yaşında bir gençti. Babasının karıları Bilha ve Zilpa'dan olan üvey kardeşleriyle birlikte sürü gidiyordu. Kardeşlerinin yaptığı kötülükleri babasına ulaştırdı. İsrail Yusuf'u öbür oğullarının hepsinden çok severdi. Çünkü Yusuf onun yaşlılığında doğmuştu. Yusuf'a uzun, renkli bir giysi yaptırmıştı. Yusuf'un kardeşleri babasının onu kendilerinden çok sevdiğini görünce ondan nefret ettiler. Yusuf'a tatlı söz söylemez oldular. Yusuf bir düş gördü. Bunu kardeşlerine anlatınca ondan daha da çok nefret ettiler. Yusuf, lütfen gördüğüm düşü dinleyin dedi. Tarlada demet bağlıyorduk. Ansızın benim demetim kalkıp dikildi. Sizinkilerse çevresine toplanıp önünde eğildiler. Kardeşleri, başımıza kral mı olacaksın? Bizi sen mi yöneteceksin dediler. Düşlerinden söylediklerinden ötürü ondan büsbütün nefret ettiler. Yusuf bir düş daha görüp kardeşlerine anlattı. Dinleyin, bir düş daha gördüm dedi. Güneş, ay ve on bir yıldız önümde eğildiler. İkincisi Yusuf rüyasını anlattı. Ancak bu rüya Yusuf'un kardeşlerinden daha üstün biri olduğunu gösteriyordu. Yusuf aslında küçük yaşta değildi. on yedi yaşındaydı fakat o çok saf bir gençti. Bir gün Yusuf'un kardeşleri babalarının sürüsünü gütmek için Şekem'e gittiler. İsrail Yusuf'a, kardeşlerin Şekem'de sürü gidiyorlar dedi. Gel seni de onların yanına göndereyim. Yusuf hazırım diye yanıtladı.
Kardeşleri onu uzaktan gördüler. Yusuf yanlarına varmadan onu öldürmek için düzen kurdular. Birbirlerine işte düş hastası geliyor dediler. Hadi onu öldürüp kuyulardan birine atalım. Yabanıl bir hayvan yedi deriz. Bakalım o zaman düşleri ne olacak? Yusuf yanlarına varınca kardeşleri sırtındaki renkli uzun giysiyi çekip çıkardılar ve onu susuz boş bir kuyuya attılar. Yemek yemek için oturduklarında Gilat yönünden bir İsmaili kervanının geldiğini gördüler. Develeri kitre, pelesenk, laden yüklüydü. Mısır'a gidiyorlardı. Yahuda kardeşlerine, kardeşimizi öldürür, suçumuzu gizlersek ne kazanırız dedi. Gelin onu İsmaililere satalım. Böylece canına dokunmamış oluruz. Çünkü o kardeşimizdir. Aynı kanı taşıyoruz. Kardeşleri kabul etti. Midyanlı tüccarlar oradan geçerken kardeşleri Yusuf'u kuyudan çekip çıkardılar. Yirmi gümüşe İsmaililere sattılar. İsmaililer Yusuf'u Mısır'a götürdüler. Sonunda Yusuf kardeşlerinin nefretini kazandı ve ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kaldıktan sonra Mısır'a satıldı. Peki Yusuf'un hatası neydi? Yukarıda da kısaca bahsedildiği gibi Yusuf'un hatası tüm içtenliğiyle her şeyi ailesine açmasıydı. Sevdiğim aileme içimi dökmezsem kime anlatırım diye düşünmüş olabilir. Ancak onun anlattıkları ailesinin diğer üyeleri için rahatsız edici hikayelerdi. Biz Hristiyanlar da bazen dürüst olmanın iyi bir şey olduğunu düşünerek içimizdeki her şeyi tamamen ortaya dökeriz. Ancak sonrasında hayal kırıklığına uğrayıp kalbimizi kapattığımız zamanlar olmuştur. Ailemiz ya da güvendiğimiz arkadaşlarımız bile olsa onlara anlatacağımız şeyin rahatsız edici olup olmadığını ayırt edebilmeliyiz. Samimi ya da dürüst bir şekilde kendimizi ifade etmek iyi bir şeydir ama dikkat edilmesi gereken bir nokta vardır. Her şeyin dürüst olması her zaman iyi bir şey olduğu anlamına gelmez. Bazen saf ve dürüst olurken aynı zamanda akıllıca kararlar vermemiz gereken durumlar da vardır.
Rabbimiz bize yılan gibi akıllı ve güvercin gibi saf olun demiştir. Bu dünyada yaşarken insan ilişkilerimizi de akıllıca yönetmeliyiz. Bu da gelişim gerektiren bir alan olarak kabul edilebilir.